Cumhurbaşkanı'nın gündeminin önemli bir kısmında Akdeniz'de yaşanan navtex gerilimi var. Hedefte de Yunanistan ve perde arkasındakiler. Atina yönetimine çok net, bir o kadar da sert uyarılarda bulundu Cumhurbaşkanı. Tek zarar gören ülke kendileri olur dedi ve devam da etti. Yunanistan'ı Türk donanmasının önüne atanların yarın yaşanacak bir sıkıntıda asla ortada görünmeyeceklerini Yunanlı komşularımızın da bilmesinde fayda var. Bu cümle önemli. Zira Türkiye bir sıkıntı yaşansın istemiyor ki zaten Türkiye Doğu Akdeniz'de, Ege'de hemen her uluslararası krizde barıştan, eşit hukuktan ve özellikle adil paylaşımdan yana olduğunu her platformda söylüyor. Erdoğan'ın gündeminde tabii sadece bu yoktu. Türkiye hakkındaki yakışıksız, hadi bir adım daha ileri taşıyalım, küstah açıklamaların sahibi Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcılarından, Başkan adaylarından Joe Biden'la ilgili de konuştu. ATV Haber işte bu sıcak gündemle başladı.
Ya dostluğumuz var be. Oturup konuşmuşluğumuz var ya. En azından bir oturup çay içmişliğimiz var ya. Böyle bir ifadeyi bizim için nasıl kullanır?
Erdoğan'a karşı muhalefeti desteklemeliyiz diyen Amerika'nın başkan adaylarından Joe Biden'a böyle yanıt verdi.
Demokratik hukuk devleti yerine terör örgütleriyle hareket etmeyi tercih eden bu hastalıklı zihniyet Amerikan siyasetini esir almıştır.
Hedefinde Biden'ın desteklemeliyiz dediği muhalefet de vardı. Güçlü bir tepki gösterilmemesini eleştirdi.
Maalesef ülkemiz muhalefeti konunun niye aylar sonra gündeme geldiği gibi bir zırvanın arkasına sığınmayı tercih etmiştir. Seçimlerde delikanlıca milletin karşısına çıkıp yarışmaya bile cesaret edemiyorlar. Yenileceksiniz. Öyleyse şerefinizle yenilin be. Biz milletimizin desteğiyle sandıkla geldik. Gideceksek de öyle gideriz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptı bu açıklamaları. Külliyedeki toplantıda Yunanistan'la yaşanan navtex gerilimi de vardı.
Yunanistan'ın bölgede böyle bir navtex ilanına hakkı yoktur. Yapılan bu açıklama bölgede bulunan tüm gemilerin kıyı ve seyir emniyetini tehlikeye atan bir şımarıklıktır. Tek zarar gören de yine bu ülkenin kendisi olacaktır.
Avrupa Birliği'ne de seslendi. Sözleri sitem yüklüydü.
Türkiye'ye karşı sergilediği ikiyüzlü tavır Avrupa Birliği'nin sonunda ilanı olmuştur.
Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki kararlılığını bir kez daha çok yüksek bir tondan ilan etti dünyaya.
Muhtemel harp gemisi.
Torpido ve kovan atış için hazır.
Türkiye ne Oruç Reis gemimizin ne ona refakat eden donanma unsurlarımızın faaliyetlerinden en küçük bir geri adım atmayacaktır.
Bismillah ateş. Torpido ateşlendi, 10 saniye var.
Bundan sonrasını düşünecek ve ortaya çıkacak sonuçlara katlanacaklar, navtex ilan ettiğimiz bölgede karşımıza çıkacak olanlardır.
Bakanlar Kurulu'nun gündeminde salgınla mücadele de vardı.
Son dönemde bu konuda olumsuz bir görünümle karşı karşıyayız.
Cumhurbaşkanı tedbirlere uyulmasını istedi, toplu etkinliklere son verelim çağrısını yineledi.
Düğünlerimizi az sayıda katılımla ve kısa sürede yapmanın bize hiçbir maliyeti olmaz. Bakınız, ben çok çok sevdiklerimin dahi düğünlerine bu sürede gitmedim, gitmiyorum.